İstanbul Milletvekilimiz Sayın Harun Karaca şu an salonumuzu teşrif etmiş bulunmaktadır. Hoş geldiniz Sayın Vekilim. İl Başkanımız Sayın Ahmet Kandırı salonumuzu teşrif etmiş bulunmaktadır. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Hoş geldiniz. Sayın Vekilim hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Semih Aybek. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Divan Başkanımı ve divan üyelerini alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Çorlu Teşkilatı'nın çok değerli, kıymetli temsilcileri. İlçe divan toplantısına başlamadan önce hepinizi il başkanım ve il yönetim kurulu arkadaşlarım adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Yeni bir yönetim anlayışıyla tanıştıran bir harekettir. Halkın içinden çıkan, halkın dertlerini, sorunlarını çok iyi bilen ve hızla çözen, gideren bir harekettir. Bundandır ki inanç ve azimle on bir yıldır her alanda başarıdan başarıya koşulmaktadır. Aziz milletimiz de bu hizmet aşkını, dürüstlük ve samimiyeti fark etmekte ve desteğini her dönem biraz daha arttırmaktadır. Bu destek heyecanımızı yükseltmekte, gözümüzü daha uzaklara, daha yükseklere dikmektedir. Şanımıza yakışır büyük devlet olmanın gereği olarak şimdiden iki bin yirmi üçlerin, iki bin yetmiş birlerin hedefleri tespit edilmektedir.
Muhalefet erirken normal şartlarda iktidarın yıpranması gereken iktidar bir taraftan büyüyor, muhalefet küçülmeye devam ediyor. Allah'a ne kadar hamd etsek azdır. Bu kadrolarla ne kadar övünsek azdır. Bu kolay bir olay değil. Tabii biz köklü bir gelenekten geliyoruz. Köklü bir medeniyetten geliyoruz. Ki ben şöyle kısa bir
Adnan Başkan, sen tanıştır arkadaşları. Adnan Başkan. Bir de plaket törenimiz var. Gençlik Kolları Başkanı Mustafa Yılmaz.
Mikrofonu alabilir miyim bir saniye?
Evet, bir de C H P'den partimize katılıp bugüne kadar birçok üye yapan Muzaffer Çelik. Muzaffer Bey sahneye davet ediyorum.
Evet.
Özlem Hanım.
Gülden Aksulu hanımefendi en çok üye yapan Reşadiye mahallemizin sorumluları olduğu için onlara bu plaketi veriyoruz. Evet, kendilerini tebrik ediyorum.
Muzaffer abi.
Hayırlı olsun.
Emek harcayan yol arkadaşlarım olan mahalle teşkilatımın üyeleri adına kabul ediyorum. Puanlarımı sunuyorum. Sağ olun.
Halk Partisi'nden aramıza katıldı. Daha önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne genel meclis üyeliği yapmıştı. O dönemden de, o dönemden de kendisiyle tanışıyoruz. Gerçekten bize iyi katkı sağladı. İyi de üye yapıyor. Tebrik ediyorum, kutluyorum.
Bir alkış.
Tekrar hoş geldiniz diyorum. Varmış Erdem Çavdaroğlu. Fazla üye yapanlardan herhalde bu arkadaşımız. Peki, tebrik ediyorum, kutluyorum. Tabii bize böyle çok üye yapan arkadaşlarımız lazım. Bütün işte mahalle başkanları ve mahalle yönetimlerine görev alan arkadaşlarımızdan da biz bunu bekliyoruz arkadaşlar. Evet, tekrar tebrik ediyorum.
Mustafa Er Yılmaz kardeşimize zaten sunuculuktan da burada tanıyoruz kendisini. Hizmetlerinden dolayı tebrik ediyoruz. Evet, hayırlı mübarek olsun.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz. Sayın Vekilim, hayırlı yolculuklar diliyoruz. En